Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kırk beş F P S ve altmış F P S inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bot kampa inelim. Tamam, silah. Tamam, tamam, güzel güzel. Arkadaşlar kasıyorum diyecekseniz e, tabii ki kasıyor. E, yani nasıl kasmasın? Uy, tamam. Vodka, madi. Vodka, vodka, vodka. Neredesiniz? Tamam, geliyorum. Geliyorum, gel. Oy, tamam. Lan. Oh, dur. Birisi geliyor. Çok iyi atlayış. Çok iyi atlayış. üç kilimiz var. Çok iyi. Tamam. Şöyle. Şunu alayım. Kubiyezi al. Uy, dur yeleğimizi. Uy, yeleğimiz yok. Alırız ha. Uy, işaret şey. Dur. Patırt. Tamam, dur. Bildirim geldi ya. Tamam. Şöyle. Kit, kit bulmamız lazım. Çabuk. Burada. Bak. Şöyle dur. Bak, yapılmıyor mu lan? Yapılmıyormuş, dur. Uy, M dörtlü. Evet arkadaşlar, tekrardan atlayışımızı yapıyoruz. Şöyle ben şu aşağılarına inmek istiyorum. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar canı yok, sıfır. Bu arada arkadaşlar kırk beş F P S oynuyor. Bu ne be arkadaş? Ne yapıyorsun be? Gelin gelin gelin. Uy, M yirmi dört. Böyle. Tamam. Geleceğim sana, geleceğim. Oy. İnternet birazcık gitti geldi. Gel babana gel. Tamam, çok iyi. Lobiye gitti oğlum, lobiye, lobiye. Hmm, bu arada two man squad atıyorum arkadaşlar. Ee, bir ve iki atıyorum. Lan.
Evet arkadaşlar, yeniden atlayışımızı yapıyoruz. altmış F P S olarak e, şuraya ineceğim. altmış F P S arkadaşlar. Bakın kasıyor mu? Minnacık bir şey yok. Minnacık bir şey bak. Oğlum oğlum. Lan A D B S tamam. Çok iyi. İyidir D B S, iyidir. Oy oy oy. Arkadaşlar tekrardan atlayışımızı yapıyoruz. Maskara maskeliyle. Şuraya şuraya ineceğim. Şuraya ineceğim. Tamam. Hayırdır man. Ne oluyor lan? Adam çarpıldı. Öl öl öl. Sonunda be. Kubiyezi almam lazım. Adam. Oğlum mermi az. Adam geldi. Geldi. Şu an. Bak orada. Ölüyorduk ha. Çok iyi kurtardık kendimizi. Çok iyi. Uy maskaraya bak. Tamam. Gel oradan. Gel. Vurayım şunu. Dur şunu da mermisini şöyle yapayım. Geliyorum aşağı.
Öldük arkadaşlar. Öldük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altmış F P S yani kasma falan yoktu. Yani altmış F, e, kırk beş F P S tabii ki kasıyor yani. Yani yüzde yüz kasıyor. Yani altmış F P S Bootcamp'a inseniz bile kas yani o, yani hiç kasmıyor. Bir, bin minnacık kasma bile yok. Şu şöyle telefonumuzu bırakalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz.